Şok sonuç. 21 Kasım'da zirve kimin? İzleyicilerin %70'i neden reality TV yerine dramayı seçiyor? Çünkü 21 Kasım'da bir dizi reytingleri alt üst etti. Birazdan adını açıklayacağız, hemen burada kalın. Reyting özeti hızlı ve anlaşılır. Sabah 21 Kasım'ın rakamlarını yayınladı. 3 büyük yapım izleyiciler için savaştı. Taşacak Bu Deniz Kızılcık Şerbeti. Paylar ve toplam izleyici sayısı sayıldıktan sonra zirveye Kızılcık Şerbeti oturdu. Hem toplam izleyicilerde hem de 20-49 yaş arası ana demografide liderdi. Yani reklam verenler gülümsedi ve hayran grupları çıldırdı. Taşacak, sağlam hane halkı puanlarıyla güçlü bir mücadele verirken, Bu Deniz yayınlandığı saat diliminde istikrarlı bir performans sergiledi. Sadık hayranları vardı. Ancak bu galibi geçmek için yeterli değildi. Sonuç olarak Kızılcık Şerbeti 21 Kasım'a damgasını vurdu. Taşacak hemen arkasından geldi. Bu Deniz ise kendi çekirdek kitlesini korudu. Daha derin bir analiz mi istersiniz? Demografik rakamlar, dakika dakika zirveler, sosyal medya yorumları mı? Beğenin ve hangi diziyi desteklediğinizi yorumlarda belirtin. Gece yarısı güncellemeleri için abone olun. Hızlı reytingler, daha hızlı yorumlar.